Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i açtım. Gördüğünüz gibi iki tane ödül aldım. Hepsini sıfırdan topluyoruz. İlkin 1000 altını toplayalım. Sesini arttırayım, siz duyabilir. 100 güç puanı, 100 kredi, Mr. P de geliyor. 10 elmas. Bu arada normal Brawl Pass Plus değil. 100 mücevher. Davet etmeyin. 100 kredi. Ve yeni oyuncu rozeti. 1000 güç puanı. 100 mücevher. Çok heyecanlıyım ya. Mr. P geliyor oradan. Neyse neyse, hadi hadi. Hadi. Leon Leon Leon. Arkadaşlar, hemen Leon'u seçelim. Hesabımı maxlayacak mı acaba? Yeni oyuncu rozeti. 1000 altın. Hadi hızlı hızlı alalım. 100 kredi. Bundan. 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 Artık bundan diyorum. O kadar çok ödül aldım ki. Arkadaşlar, çok güzel ödüller geldi. 1000 kredi seçiyorum destanslar full olduğu için. Eminim. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Oyuncu rozeti. Arkadaşlar, hemen mücevher aldık arkadaşlar. Arkadaşlar, devam edelim. Bunu alalım. Çok iyi ödüller verecek. Hesap maxlanacak mı acaba? 100 kredi. 10 elmas. O en sevdiğim oyuncu rozeti. Yeni oyuncu simgemizi aldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar, kredi ve kostüm geliyor. Bu kostümü. Şimdi seç. Ve 5'ten star drop açalım. İnşallah gizemli karakter. Destansı karakter vermiyor. Ender. Brawl açtığımız için bence şans verecek oyun bize. Vermedi. Arkadaşlar, şimdi yeni Bo kostümümüzü deneyelim. İsmimiz artık parlayacak mı? Bir bakak kulüpten. Kulübümüz bu arada, gelebilirsiniz. Niye ismim renkli renkli parlamıyor? O Brawl Pass Plus'ta mı oluyor? Bu arada günlük hediye gelmiş ücret. Ha, Brawl Pass'in ücretsiz hediyeleri bunlar. DP katlayıcı verdi ücretsiz. Arkadaşlar, kaç elmasımız olmuş? 217. Hemen en sevdiğimiz kostümü ondan Bo'ya çekip Bo kostümünü koymak istiyorum. Bo nerede? Ben mi koyayım Bo? Bo.
Fly like an eagle.
Bo'yu seçecek hemen.
May you find
Kostüm ne kadar havalı görseniz, animasyona bakın arkadaşlar.
Lopez var bizde. Bu arada Lopez özel görevler gelmiş. Onları tamamlayak ilkin, sonra bo mu kasak? Arkadaşlar belki <laughs> bırakacaksınız ama ben bir dur. Boyu da deneriz. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Knockout mı var? Dur. Tam elmas kapmacada boyu deneyeceğim arkadaşlar. Jeyong falan da maksat. Bo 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 bo. Arkadaşlar bu kostümü aldım. Hesabımı maxlamaya gidiyorum. Birinci gün. 78 karakter mega yeni şey çıkmış. Ha o ben önceden çıkartmıştım. Geçin onu. Bo nerede? Körlük bende başladı da bo benim düşük değildi ki o kadar. Bu kadar da yüksek değildi. Bo düşükmüş, bayağı düşükmüş. Boyu maxlayak mı? 4, bir de 5000 mücevher gelmiş. İyi kostüm geldiyse indirimli alınır. Çok iyi kostümler var da ben oynamadım karakterleri. Luko'nun zaten güzel kostüm. Elmas kapmacada deniyoruz o zaman. Çok güzel kostüm bu arada bu arkadaşlar. Crow kostümü sezonunda alsaydım. 2 sezon sonra bir daha açarız. 44 hacı. Hacı Oli falan geldi karşıya. Bizim takım alır ama ben varım. Bakın animasyona. Animasyonu gördünüz mü? Cordelia ne oldu? Korktun mu? İyi kostümüm var diye. Tabii senin paran yok. Brawl Pass alamıyorsun. Haha. Pes gücü pes. Şuraya bir tuzak koyak. Öldüm ayına. Ha ha ha. Can basayım ben.
Fly like an eagle.
Ne yapıyor Piper'la? Aa, pay. Aa. Hayır, Edgar öldürürsün. Cordelius öldürürsün.
Live strong as the mountains.
Mayın kulak da yeni elmas aramasınlar. Cordelius ölme koçum. Cordelius net ölecek, elmasları bize bıraktıracak. Bir bakayım Cordelius'un. Aa, Otis. Oli ile Cordelius hiç yakın durmamışlar. Alo bir tane Cordelius. Tamam Cordelius. Oh. Arkadaşlar elmas kapmaca modunda denemiş olduk. Bir görev bitti. Bugün size iki tane site hediyesi açmayı düşünüyordum ama açamayacağız muhtemelen. Arkadaşlar görevlere uyarak ne yapsak? Şimdi hesaplaşma girek. En sevdiğim harita, hem de görev açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Boya.
Arkadaşlar Brawl Pass'i açtık. Eğer bu videoya 1000 like gelirse Brawl Pass açıyorum. İmkansız ama açacağım ben Brawl Pass'i 1000 like gelirse.
I am guided by the spirits.
Aa, melek özelliği, şeytan özellikleri varmış burada. Kostümü iyi deneyemeyeceğiz bu özellikler yüzünden.
Fly like an eagle.
Aa! Aa! Ne yapıyor Edgar? Edgar bizi uzaktan sıktı demin. Neyse kovalamayacağız. Pearl var, can basmalıyız biz. Pearl alırım ki uzaktan ben. Pearl AFK mı? Değil. Değilmiş. Aha da yandık şimdi. Yandık şimdi, yandık. En azından herkes beni sıkıştırmadı. Amber neymiş? Ben gideceğim biraz uzaklara. Aa, Amber'ı kesiyorlar. Amber'ın yükünü çalsak iyidir. Yükünü çaldık. Emoji aç. Niye emoji? Bu şunun emojini seçip bir el daha girmek istiyorum. Sonra kapatırım videoyu. Ah, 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 ah.
Fly like an
Aa, biz bir de Mr. P'yi yeni açmıştık. Arkadaşlar Bo'nun rozetlerini alarak son defa giriyorum.
by the spirits. Fly like an eagle.
Bo'nun yeni gelen rozetleri, koleksiyon rozeti. Bu yeni gelmedi. Bu tek rozet mi verdi?
Like an eagle. Like an eagle.
Ha. Şu yok, tek rozet vermiş ya. Arkadaşlar Bo'yu maxlayabilirim isterseniz. Bu arada bizde Mr. P 0 kupada. Asel. Bursun. Hemen başlayalım. Hacılar, öncelikle ben şuradaki kutuyu kırmak istiyorum. Ve AFK'mız var. Beleşkil. Değilmiş. AFK sandık biz de ya. Adamın belki oyunu çöktü. İnterneti koptu. Bu şeytan melek özelliklerini hiç sevmiyorum. Bu özellikler bana kaybetmemize falan neden olabilir mi?
Fly like an eagle.
Arkadaşlar ne kadar havalı bir kostüm var. Yemedim. Çok güzel. Hacı adam oraya gitti. İki kişi darlıyor adamı, çok iyi. Kaç vurdu gördünüz mü?
Buraya ben bir tuzak kurmak istiyorum. Mayınlarımız burada. Hiç ya. Colette öldün sen. Öldün Colette sen. Öldün sen Colette. Adam ölmemek için direniyor ya. Bu arada oraya giderse ölür. Oh. İşte bu mayınlar da bu işe yaradı diyeceksin. Oha, ne kadar vuruyor. Da o. Çekti tamam da yayını sürekli çekemiyor ki. Seni bile atarsa çok vuramaz.
Patience is the key.
Adam boşluğa çıkıyor. Ha ha. Adam sinirlendi şu anda. Mortis demek nefes var. Mortis demek nefes.
The weakness of the
Çok hızlı yerdeyim. Çıkıp bir ara şöyle iki atak, iki tak tak iki hareket yaparsak. Ya başlarım oyuna. Bu
I am guided by the spirits.
Çok güzel kostüm bu arada arkadaşlar. Diğer renk seçeneklerini açmadık maalesef Brawl Pass Plus açmadığımız için. Yükseltme kaçla. Oo, oo, geç geç geç. Zaten 100 lira Brawl Pass'e veriyoruz. Arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın, abone